Sen neymişsin be abi? Helal olsun. Ben var ya kesin anında topuklamıştım. Üzülme Alfonso. Senin hikayen mapus duvarlarında nesilden nesile bir kahramanlık hikayesi olarak anlatılacak.
Ümit. Keser misin şunu?
Kestim. Hatta en iyi yerinde kestim. Zirvede bıraktım.
Bir yere gidecekseniz bana söyleyebilirdiniz.
Söylemediğime göre bilmeni istemediğim bir yere gittim.
Neresiymiş bu bilmemi istemediğiniz yer?
Söyleyecek olsam götürmeni isterdim zaten. Hem sen niye buradasın ki? Ait olduğun yere gitsen, hiçbirimizin başını ağrıtmasan.
Ne?
Bildiğimi bilmediğin o kadar çok şey biliyorum ki.
Naz Hanım, bu anlamsız olan kelime oyunlarını bıraksak?
Aslında bütün bu oyunları bıraksak, hiç oynamasak. Keşke Melisa ile gitseydin. Keşke sabah hiç geri dönmeseydin.
Teklif hala geçerli. Eğer bu söylediğinizde samimiyseniz şimdi gönderin. Çünkü tam düzelmez dediğim anda düzelen, tam düzeldi dediğim anda bozulan bir patrona sahip olmak beni yormaya başladı artık. Şu anda söyleyin. Gideyim mi, kalayım mı?
Umurumda değil.
Yapma Tarık. Vurma kapıyı. Bırak o gelsin. Gelmiyorsa vurmamakla doğru etmişsin zaten.
Yapma Naz, açma kapıyı. Bırak o gelsin. Gelmiyorsa açmamakla doğru etmişsin zaten.
Oğlum Tarık, bu böyle olmayacak. Gidiyor muyum? Kalıyor muyum?
Yarın sabah saat onda beni alıyorsun. Sonra sorunun cevabını kendin buluyorsun.
Emredersiniz küçük hanım. Eğer oradaysanız hala, ki sanmıyorum, bana kal demenizin şerefine yolda söyleyeceğim şarkıyı mırıldanmak istiyorum.
Ben kal demedim ki.
Olsun, şu anda orada olmanız bile yeter.
Bunca yıl herkesten kaçtın, en sonunda buldum sandın. Ansızın içini açtın, yapma dedin, yaptın gönül. Gözleri senden uzaktı, fark edilmez bir tuzaktı. Bana böylesi yasaktı, yapma dedim, yaptın gönül. O bir yolcu, sen bir hancı, gördüğün en son yalancı. İçimdeki derin sancı, gitmez dedin, kaldı gönül. Sen istedin, ben dinledim, senden ayrı olmaz dedim. En sonunda ben de sevdim, şimdi beni kurtar gönül. O bir yolcu, sen bir hancı, gördüğün en son yalancı. İçindeki derin sancı, gitmez dedim, kaldı gönül. Sen istedin, ben dinledim, senden ayrı olmaz dedim. En sonunda ben de sevdim, şimdi beni kurtar gönül.
Naz kendine gel. Ne yapıyorsun sen? Bir karar ver. Gitsin mi istiyorsun, kalsın mı? Gidecekse niye gitsin? E, kalacaksa niye kalsın? Uf, nereden çıktı bu? Naz kendine gel. Bir başka kız için kendini ölüme atan birinden bahsediyorsun. Ama senin için de atmadı mı? İyi de bana ne? Atsa ne olur, atmasa ne olur? Düşünme Naz. Hiçbir şey düşünme. Çellonu çal, derslerini çalış, diplomanı al. Evet diploma. Şu anda sadece bunu düşünmen lazım. Tamam hadi yeter bu kadar şarkı dinlemek. Git odana.